Hadi bakalım. Hadi geç koş koş koş. Üzüm. Dur şu kurdeleyi bir takayım da. Saçını iyice dağılmasın. Dur gülüm. Çok mu sıktım? Acıyor mu?
Acımıyor.
Güzelim benim, güzel gözlü, kömür gözlü kızım benim. Allah'ım. Üzüm. Bak şimdi. Bu beslenmene börek koydum peynirli. Okula gittiğinde dersten önce bunları ye. Acı acına derse girme, sonra bu kafan çalışmaz, tamam?
Tamam. Anne.
Annesi kurban, efendim.
Bugün ayın kaçı?
Bilmiyorum. Kaçı?
Bilmiyor musun?
Yok kız, bilsem niye bilmiyorum diyeyim. Yani takvimde yazıyor içeride ama şimdi kim gidecek ona bakacak, boş ver. Ne oldu? Niye merak ettin?
Hiç merak ettim.
Hadi artık okula git. Okulda öğretmenden sorarsın, o söyler. Tamam. Hadi geç kalma. Hadi çabuk. Hadi arabalara dikkat et. Sağdan sağdan üzüm. Allah zihin açıklığı versin. <laughs> Cimcime seni. Hadi o patatesin altını kıssana gülüm.
Haşlandı bile.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Heh.
Günaydın.
Patates püresi için değil mi bu? Tamam, bayılıyor çocuklar. Kerem Ali'nin iştahı yokmuş. İstemezse çok ısrar etmeyin.
Sen hiç merak etme, biz hallederiz hanım ağam.
Tamam, zorlamayın çocuğu.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Saniyem. Ne yaptın, gitti mi özüm?
He he, şimdi gitti.
İyi, ben hallettim o şeyi. Sipariş verdim yani. Gaffur gitsin alsın öyle.
Allah Allah, ne zahmet ettin ya, biz kızlarla yapardık burada.
Siz de tuzlu bir şeyler yapın kızlar yanına.
Biz her şeyi hallederiz, sen hiç merak etme hanım ağam.
Tamam.
Hanım ağam kalabalık mı olacağız, ona göre hazırlık yapalım.
Biz biz oluruz değil mi? Aile arasında.
He, öyle olur.
Hadi ben gidiyorum, geç kaldım. Hadi
Hadi kolay
Kolay gelsin.
kolay gelsin.
gelsin.
Dur şunu şey yap.
Hadi Fadik.
Abla.
Gülüm sen etleri çıkar. Gülten sen onu bir bırak, şu sebzeleri bir yıka, ben bunlara girişeyim. Hadi daha hamur açılacak, yufka yapılacak. Hadi kızlar, bugün çok iş var, hadi.
Ablacığım senin komite toplantın bugün değil miydi?
Bugündü de Şennur hazırlık raporunu başkana tasdik ettirecekti. Sonra da beni arayacaktı. Aramadığına göre herhalde görüşemedi. Ama ararsa gideceğim.
İyi, çarşıya falan gidersen yanıma uğra.
Tamam.
Kahve içeriz birlikte.
Tamam. Tamam kızım. Hadi güle güle, Allah işini rast getirsin.
Sağ ol ablacığım.
Betül ne yaptın kızım?
Seraya geçelim mi Lütfiye Hanım?
Tamam canım.
Hah, bir şey bulabildin mi kızım?
Abdülkadir'in de Mehmet Kara'nın da sabıka kayıtlarına ulaştım aslında.
Tertemiz değil mi?
Maalesef. İsterseniz buyurun. Mehmet Kara'nın sabıka kaydı zaten tertemiz. Adamda trafik cezası bile yok. Ne vergi kaçırma, ne karşılıksız çek. Sütten çıkmış ak kaşık resmen.
Peki bu Abdülkadir?
Aslında onun bir falsosunu buldum.
Ha,
Ruhsatsız silah taşıyormuş. 6 ayda hapis cezası almış ama sabıkası olmadığı için ertelenmiş.
silah taşıyor yani.
Evet öyle ama buna hiç şaşırmadım açıkçası. Biliyorsunuz Çukurova'nın yarısı silah taşıyor. Çetin, Fikret. Bilmiyor musunuz hepsinin belinde silah var. Demir abim de silahsız dışarı adımını atmazdı. Maalesef bu bizim bir işimize yaramıyor.
Ama onlarınki ruhsatlı bir kızım.
Haklısınız. Ama ne yapacağız? Savcıya gidip bu adam ruhsatsız silah taşıyor. Ali Rahmet Fekeli'nin katili olabilir mi diyeceğiz? Hem Ali Rahmet Bey kalp krizinden ölmedi mi Lütfiye Hanım? Biz böyle biliyoruz.
Öyle söylediler.
Yara izi falan yoktu yani.
Yoktu. Peki ne yapacağız? Yani bir şey bulamadık diye vaz mı geçeceğiz?
Yok, tabii ki vazgeçmeyeceğim. Ben bu işin peşindeyim. Lütfen merak etmeyin. Daha teferruatlı bir araştırma içine girdim bile. Şimdi şirketi araştırıyorum. Bağlantılarını, bir ortakları var mı? Kimlerle irtibat halindeler? Mutlaka bir açıklarını bulacağım.
Yani yine aynı şeyi söyleyeceğim ama... Acaba ben bir Isparta'ya gitsem kızım.
Lütfiye Hanım bir yere gidilecekse birlikte gideriz. Bunda bir problem yok. Ama gidip ne yapacağız orada? Ali Rahmet Bey kimlerle bir araya geldi? Kimlerle konuştu, ne öğrendi bilmiyoruz ki.
O da doğru ya. Kime ne soracağız?
Bakın Lütfiye Hanımcığım. Ne yazık ki bu adamlar gözlerini fena halde karartmış durumdalar. Sakladıkları sır her neyse, Ali Rahmet Bey Isparta'da ne öğrendiyse ortaya çıkmasın diye adam bile öldürdüler. O yüzden sizden ricam derinden çalışmamız lazım. Kimseye hiçbir şey belli etmeden. Olur mu? Yoksa sizin, benim, Fikret'in, hatta Kerem Ali'nin bile hayatı tehlikeye girebilir. Bir kişiyi öldüren 10 kişiyi de öldürür.
Allah korusun. Allah korusun kızım.
Allah korusun tabii. Bakın ne olur sakin kalın. Aileniz için, onların selameti için olur mu? Sağlam bir kanıt bulup karşılarına öyle çıkalım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.